Söylemiyorum. Karşı taraf işte hani kadın erkek eksiklik onların özünde. He, bizde kadın erkek ayrımı böyle bir şey yok. Ananın olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. He. He, yok yok tamam.
Değerli canlar, bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum. Hepinizi kucaklıyorum. Önce dedemiz bir çırağı uyandıracak.
Her şeyden önce bir depremden şehit düşenlerin anısına bir dakika saygı duruşunu yapın.
Evet, depremde birçok canımızı kaybettik.
Onu unutmayın.
Yani ölenlerimiz, şehitlerimiz oldu. Onun için 5 dakikalık saygı duruşu.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tamam.
Acılarını hiç unutmayacağız.
Suyu olmayan var mı suyu? Yok tabii.
Burada.
Tamam,
Şimdi Devlet hocam, eğer zamanımız varsa biz kendi inancımıza göre kısa bir dua okuyalım şehit olan canlarımız için.
Şöyle otur.
Önce çırağımızı uyandıralım.
Orada çekim yap.
Görüntü alıyorum. Şöyle
Tamam.
Bu gözden dolayı sorun var, böyle okumak mecburiyetindeyim.
Masayı tekleme.
Kusura bakmayın.
Tamam, masayı tekleme. Kameranın önüne geç. Tamam sen.
İsmi Hak. Cana üryan görüldü, ilahi alemin sonsuz, sonsuz nuru, deminden damladı nur mekana, bari huda aşkına.
Tamam.
Nur uyandı çırağı evliya, Adem ile Havva'yı hak eden, Nuh'u tufandan kurtaran, İbrahim Halilullah'ı ateşten gören, Musa'yı haktan kılan, İsa'yı ruh alemine salan, Muhammed'i Nebi Ali'de Ali el Murtaza, Hatice-i Zehra'ya, Fatme-i Nisa'ya ya sıfat veren, binlerce evliya binlerce eren ilahi nurdan şefaat buldu. Çün uyandı çırağı evliya üçler, beşler ve yedilerin nuru o demden görüldü. 12'ler aşkına hizmete durdu. 17'leri masum pakların pak kıldı. Dört kapı durağı, kırkların nur mekanı, hak çırağını evliya, delil nuru hak ola, sırrı pak ola. Mürşid-i kamil delilcimiz, Hızır yardımcımız ola.
Allah Allah.
Biz şimdi bir canımız şu ışığı
İyi.
depremde şehit olan masum fertlerimizin yüzü gözü hürmetine, ışın, nuru, delilimizi uyandıranın hakkın nuru aşkına.
Allah Allah.
Fiş takılı değil.
Beyaz fiş. Oraya oraya oraya.
Yetişmiyor mu? Niye yetişiyor mu?
Yetişiyor ama işte.
Allah Allah.
Çırağı yandıracağımızı bilmiyorduk dedi.
Onu çek biraz.
Evet.
Kefensiz, depremin altında kefensiz yatan şehitlerimizin, analarımızın, bacılarımızın yüzü gözü hürmetine çırağımızı uyandıralım Hızır'ın nuru aşkına.
Allah Allah.
Ailesini yitirmiş acılar şu anda acı içerisinde olan, onların halen yolunu bekleyen canlarımızın yüzü gözü hürmetine çırağımızı uyandıralım Hünkar Bektaş Veli aşkına. Çırağımız yolumuzun aydınlığı ola, üzerimizden eksilmeye, yolunuzdan eksilmeye, evinizden, ailenizden, çoluk çocuğunuzun koruyucusu ola, üzerinizden eksilmeye. Gerçi hü diyelim Allah Allah.
Allah Allah. Allah. Beyaz fiş. Şurayı takalım mı?
Yok bir dakika.
Beyaz fişe takman lazım. Telefon çekim yapıyor. Evet.
Sene söyle bir kişi daha getir. Şu hiç şu yok.
Mikrofonu.
Çek. Şey şundan.
İsmi Hak, Allah Allah, Allah Allah. Ya Rabbül Alemin, senden medet, kerem eyle, hizmetlerimizi Hakk'a getir, nefesimizi Hakk'a geçir.
Allah.
Canlar dünyasını değiştir, Haydar-ı Kerrar, haldaşı Hızır yoldaşı ola.
Allah Allah.
Tuta kırkların hakikat kapısına götüre, kırklar hak kapısını açar, sofralarına katar. Ruhu kırklardan cem ola, semha dura. Hak içinde huzura ere. Toprağı suyu pak, mekanı, şehitlerimizin mekanları hak mekanından meymanlığı nasip eyle ya Rabbi.
Allah Allah.
Ya Mürşid-i Kamil, dört kapı, dört çırak, 40 makam hakkına himmet eyle. Canlarımız dünyasını değişti. Didarına al, marifetinden eda isyan eyle. Ruhu haktan mekan bula, her iki cihanda mürşitsiz, pirsiz, rehbersiz, yolsuz kalmaya.
Allah Allah.
Toprağı nur, toprağı suyu pak, mekanı hak mekanlarından mimarlığı nasip eyle şehitlerimize. Ya Hak, ikrar kapısının piri kamili, sen kemekanisin. Himmet eyle, canlarımız dünyasını değişti, onu belirleme, bizi altından bağladığın ikrarla hak divanına al, naz niyazlarına kabul eyle.
Allah Allah.
Ruhu hakla cem ola, cemal cemala otura. Erenlerle sonsuz aleme semha gire. Lokmasını selmanı pak getire, toprağı hak, suyu pak, mekanı hak mekanında mimarlığı nasip eyle şehitlerimize ya Rabbi.
Allah Allah.
Ya Hak, eşiğinin kapısı açtığı bendin piri hizmetlerin delil yol rehberi kerem eyle. Canlar don değişti, elini eline al, gönlünü yola, yönünü hakka çevir. Hıhı bent edip hak divanına teslim ettiğin gibi arı duru bil. Hizmetini hak için gör, yol göster, ruhu darda zorda kalmasın. Cennet kapısında cennet kemeriyle kemerbest eyle, toprağı suyu hak, toprağı suyu hak, mekanı hak mekanında mimarlığı nasip eyle ya Rabbi. Ya eren evliyaların hak ocağı, dil bizden, dil bizden, medet sizden. Şehit düşen bütün canlarımızın ruhlarını hak mekanından mimarlığı nasip eyle ya Hızır. Allah eyvallah, gerçeği hak kabul eyle.
Allah Allah.
Evet, şu anda aramızda Hülya Güntaş var. Hoş geldiniz diyorum Hülya Hanım. Kendisine veriyorum mikrofonu.
Herkese merhaba, iyi akşamlar diliyorum. İsmim Hülya Güntaş, ben matematik öğretmeniyim. Bir görme engelliler okulunda çalışıyorum 8 yıldan beri. 25 yıldır da öğretmenlik yapıyorum. Bugün aranızda olmamın nedeni 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde sağ olsun Cemal dedemiz bizi davet etti. Ben de tabii ki seve seve burada olmaktan onur duydum. Ben de konuşmamı başlamadan önce 6 Şubat'ta kaybettiğimiz canlarımızı saygıyla, sevgiyle anıyorum. Çok büyük, çok derin yaralar açtılar bizde. Kötü günlerden geçiyoruz, çok zor günlerden geçiyoruz. Ne kadar uzakta olsak da biz de bir travma yaşadık. Bunu üstümüzden atmak kolay değil. Acıları acımızdır diyoruz. Onları unutmayacağız. Yaşadığımız müddetçe yaşatmaya çalışacağız anılarını. Geride kalan ailelerine de başsağlığı ve sabır diliyorum. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü biliyorsunuz. Ancak bizim ülkemizde bugünü sanki böyle bir anneler günüymüş, bir babalar günüymüş, işte kadına özel davranılması gereken, hediyeler alınması gereken, çiçekler alınması gereken bir günmüş gibi empoze edilmeye çalışılıyor. Ama aslında bugün çok önemli bir gün, çok farklı bir gün. Çünkü ismine de dikkat edersek Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Yani kadının emeğine sahip çıktığı ve kadın mücadelesinin dünyada başlattığı ilk kıvılcımın olduğu bir gün. Olay 1800'lü yıllarda başlıyor.
Beyaz kişi de kadının şarjını çekim yayın yok.
1857 yılında Amerika'nın New York kentinde 40 bin çoğunluğu kadın ve çocukların oluşturduğu bir tekstil fabrikasında çok uzun saatler çalışıp çok az ücret alıyorlardı.
Yere takılamıyor.
İşçiler bunu protesto etmek için bir grev başlattılar.
Duvarlarda Türk birisi yok.
Ancak işveren devletle anlaştı ve grevi kabul etmediler. Fabrikaların kapısını kilitlediler. Arkasından da fabrikanın içinde nereden çıktığı bilinmeyen bir yangın başlattılar. Ve bu çıkan yangında 129 tane kadın dışarı kaçamadılar tabii, yanarak can verdiler. Tabii bu kitlesel eylemlere dönüştü. İşte bu yangın dünyada kadının sesinin, kadının mücadelesinin başlamasında yakılan ilk kıvılcım oldu. Tabii kitlesel olarak eylemler başladı. Daha sonra bu olaydan, bu yangının olduğu gün 8 Mart'tı.
Bu olaydan 54 yıl sonra Danimarka'nın Kopenhag'ın kentinde Uluslararası Kadın Konferansı oluyordu. Orada Alman Sosyal Demokrat Partisi liderlerinden Clara Zetkin bir öneride bulundu. Dedi ki biz bugünü 8 Mart'ta bundan 54 yıl önce yanarak ölen kadınları anma için her yıl kutlama yapalım. Ve o öneri kabul gördü. Ondan 10 yıl sonra da yine 3. Kadın Konferansı yapılırken bu kez de şöyle bir öneri geldi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ydü. Bunun ismini değiştirelim. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü yapalım. Ve bu da kabul gördü. Ve o günden bugüne tüm dünyada 8 Mart'larda, her 8 Mart'ta Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak bir anma, yani anmadır bu aslında. Ve eylemler, etkinlikler yapılır. Bizim ülkemize gelince, bizim ülkemizde de ilk olarak 1921 yılında kabul görmüş, kutlanmaya başlamış ama kitlesel olarak kutlanılmıyormuş tabii bu. Daha sonra 1970'li yıllarda kitlesel olarak kutlanmalar başladı. Ama 12 Eylül askeri darbesinde bu durduruldu. Bir 4 yıl kutlamalar yapılmadı. Tekrar 1984 yılından günümüze kadar kutlamalara kitlesel olarak devam ediliyor. Ancak tabii sizler de biliyorsunuz ki son 20 yıldır, özellikle son 4-5 yıldır çeşitli bahanelerle ülke, özellikle İstanbul'da yapılan veya başka illerde de yapılan bu büyük kadın yürüyüşlerine engel olunuyor. Jopuyla, gaz bombasıyla, kadınların üstüne yürümesine rağmen kadınlar geri adım atmadan yine de yürümeye çalışıyorlar ve bunda da başarılı oluyorlar. Şimdi biz biraz tabii Türkiye'de kadına bakış açısını da biraz ele almak istiyorum çok kısa. Diğer konuşmacılarımın da zamanını fazla almamak üzere. Biliyorsunuz 20 yıldan beri, özellikle son 20 yıldan beri erkek egemen zihniyetin bu ülkede kadına bakış açısı çok farklı. Biraz önce dedeme dedim ki benim burada oturmam doğru mu? Hani bir sıralama var mı? Dedemiz dedi ki, herhalde beni yabancı zannetti. Dedi ki yok dedi, bizde dedi kadın erkek ayrımı olmaz dedi. <laughs> Yani <laughs> ben de biliyorum gerçekten bizde kadın erkek ayrımı yok. Biz çok şanslıyız aslında bu ülkede yaşayan Alevi kadınları, inancımıza göre kadın erkek ayrımı yok. Ama bir konuda dedem de kabul edeceğini düşünüyorum. Temsiliyet anlamına gelince ne yazık ki bizler de temsiliyet anlamında bir yerde yokuz yani. Bunu da kabul etmek lazım.
Şimdi kadını sadece ailenin içerisinde çocuk doğuran, eşine itaat eden, evde oturan bir şekilde çerçeve çizip topluma sunuyorlar. Tabii toplumdan da bize geri dönüşü bunun kadına yönelik şiddet, taciz, tecavüz, kadın ölümleri olarak vücut buluyor. Sizler de kabul edersiniz ki son 20 yılda günden güne her yıl kadın ölümleri, cinayetleri artarak devam ediyor. Neredeyse günde 5 kadına yakın artık son zamanlarda kadın ölüyordu bu ülkede. %100 değil, %500 değil, %1000 değil, %1500 olarak resmi rakamlara göre kadın cinayetleri, kadın ölümleri bu ülkede yaşanıyor artık. Kadını özellikle kamusal alanlardan koparıp, nedir o kamusal alanlar? En önemli 3 tanesi eğitim, ekonomi ve siyaset. Buralardan koparıp kadını eve kapatmaya çalışıyorlar. Eğitim konusunda bir öğretmen olarak öncelik ona vermek istiyorum. Biraz da sizlere anlatmak istiyorum. Atatürk 1920'li yıllarda savaştan çıktıktan sonra ülkede taş taş üstünde kalmamıştı. Ekonomisi dibe vurmuştu. Pacası tüten bir ev bile yoktu. Ama o bütün bunlara sırtını döndü. Dedi ki her şeyden en önemlisi eğitimdir. Ve eğitim öğretim yasasını getirdi ilk olarak. Bunu getirirken bir tek amacı vardı. Amacı şuydu: kız çocuklarını eğitime katmak. Çünkü Osmanlı Devleti'nde bir kız çocuğu 12 yaşına kadar eğitime katılabiliyordu. 12 yaşından sonra payidar görülüp evlerde evlendirilmeyi bekliyorlardı. Ve Atatürk zorunlu olarak kız çocuklarına zorunlu eğitim, erkek çocuklarıyla eşit koşullarda ve eşit koşullarda, eşit şartlarda bilime dayalı bir eğitim sisteminin içine aldı kız çocuklarını. Fakat günümüzde bizim o eğitim hakkımızı elimizden aldılar. Bu 4+4+4 eğitim sistemini getirirken iki tane önemli amaçları vardı. Birincisi kız çocuklarını eğitimden koparmaktı. Onu da nedenini açıklayacağım. İkincisi de dindar ve kindar bir nesil yetiştirmekti. Çok da başarılı oldular. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü bu ilk 4 yıldan sonra eğitim öğretim zorunlu değil. Zorunlu olmadığı için de Doğu ve Güneydoğu'daki özellikle aileler kız çocuklarını ikinci 4 yılda okullara göndermediler.
Bir de hepiniz bilirsiniz eskiden her okulda bir ilkokul olurdu. Şimdi bunu kaldırdılar. İlkokullar artık bir merkezi bir yer belirliyorlar. Taşıma sistemiyle çevre illerden, ilçelerden, köylerden çocukları oraya taşıyorlar. Ama veli diyor ki ilk 4 yıldan sonra nasıl olsa mecburi yok, bana bir ceza gelmeyecek, kızım evde otursun. Ve ne oluyor o küçük kız çocukları? Evlerde babaları, dedeleri yaşındaki erkeklerle evlendirilmeyi bekliyorlar. Bunun yapılan araştırmalar sonunda 4 yıl sonra okulu bırakan kız çocuğu sayısı 40 binlere ulaşıyor. İkinci 4 yıldan sonra okulu bırakan kız çocuğu sayısını tahmin edebiliyor musunuz? 100 binlere ulaşıyor. Yani her yıl bu ülkede 100 bin kız çocuğu eğitimden koparılıyor. Neden başarılı oldular dediğimi anladınız mı? İşte 4+4+4 eğitim sisteminin kadınlara kazanımı bu sadece. Gelelim istihdama. İstihdam yani ekonomi. Şimdi okuldan kopan kadınlar, kız çocukları bir meslek edinemedikleri için ya evlendikleri kocalarına, babalarına, kardeşlerine bağlı olarak yaşamlarını sürdürmek zorunda kalıyorlar. Zaten bir kere oradan kopmuş oluyorlar eğitimlerini göremedikleri için. İkincisi, diyelim ki eğitimini yaptı, okuyanlar da bir iş yerine müracaat ettikleri zaman genellikle erkekleri tercih ediyorlar bu ülkede. Üçüncüsü de eğer bir küçülmeye gidiliyorsa, bir iş yerinde işçi çıkarmak gerekiyorsa yine çıkardıkları kişiler kadınlar oluyor. Yani kadını ekonomiden koparıp söz sahibi olmamalarını sağlıyorlar. Bunda da oldukça başarılı oldular. Gelelim siyasete. Siyasette de kadının temsiliyet anlamında söz sahibi olmadığı herhalde ender ülkelerden birisiyiz. Örneğin birçoğumuzun tanıdığı Cumhuriyet Halk Partisi'nden örnek vermek istiyorum ki meseleyi daha iyi anlayın diye. Şimdi biz 3 bölgeye ayrılıyor İstanbul. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge. Biz ikinci bölgede yaşıyoruz. İkinci bölgede 12 tane ilçe var. Ve bu 12 ilçenin 29 tane milletvekili oluyor. Ama geçen dönem en son yapılan seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci bölgede 8 tane milletvekili çıktı. Ama ne yazık ki bu 8 tane milletvekilinin içinde bir tane kadın yok. 8'i de erkeklerden oluşuyor. İstanbul genelinde 39 tane ilçe var. Yani hepsinin belediyeleri var. 39 tane belediye. Ne yazık ki yine bu 39 tane ilçeden bir tane kadın belediye başkanı yok. Sadece siyaset olarak bakmamamız lazım tabii ki. Belediyelerde, yerelde, sendikalarda mesela şu anda ilk defa bir kadın Sendikada başkan oldu ama onun dışında söz söylemesi gereken birimlerde kadınlar yok. Derneklerde kadınlar yok, sivil toplum kuruluşlarında kadınlar yok. Yani kadını tamamen siyasetten de kopardılar. Peki bir kadının sorunlarını, dertlerini erkekler benden daha mı iyi bilecek? Benim sorunlarımı, dertlerimi meclise kim taşıyacak? Kim o kanunları çıkaracak? Kim o kanunları gözetleyecek? Yani yapılıyor mu, uyuluyor mu, uygulanıyor mu? Tabii ki biz kadınlar yapacağız ama biz kadınlar yokuz yani. Temsiliyet anlamında yokuz. Şimdi burada bir anekdot anlatmadan geçmek istemiyorum. Biliyorsunuz 2 yıla yakın bir pandemi belasıyla tüm dünya tanıştı. Tabii ki biz de ülke olarak herkes evlerine kapandı dünyada. Ekonomimiz bitti. Özellikle de bazı ülkeler çok ağır koşullar, çok ağır yasaklar getirdiler. Ama buna rağmen o süreçten bir türlü çıkamadılar. Fakat dünyada 25-30'a yakın ülke bu süreci çok kolay atlattılar. Tereyağından kıl çeker gibi kendilerini bu 100 küsür ülkenin arasında çekip bir kenara koydular. Bilim adamları bu süreç bittikten sonra dediler ki ya biz bir araştıralım bu ülkeler nasıl oldu da bu kadar az yasaklarla, bu kadar az hani zarar görerek atlattılar. Sonra bütün verileri masaya yatırdılar. İlk önce bir baktılar ki bu ülkelerin başkanları, başbakanları ya da yönetim kadroları kadınlardan oluşuyor. Yok canım dediler, artık o kadar da olmaz herhalde. Başbakanları kadın diye bu süreci böyle kolay atlatmış olamazlar. Masaya bir sürü şeyler yatırdılar. Dediler belki nüfus ölçümleri azdır. Hayır, o 25 ülkenin içerisinde nüfus ölçümü çok yüksek olan ülkeler vardı. Bu ülkeler işte birkaç tanesini sayıyorum. Danimarka, Almanya, Yeni Zelanda, Tayland, İsveç, İsviçre gibi ülkeler var. O zaman dediler herhalde nüfuslar çok az. Nüfuslarına baktılar, hayır, nüfus sayısı da çok yüksek ülkeler var. İşte bir sürü nedenler koydular ama bu nedenleri çürütecek başka nedenler çıktı. Sonunda bütün bilim adamlarının sonuç olarak vardıkları bir sonuç oldu. Tahmin edebiliyor musunuz ne? Edemezsiniz. Kadınların öngörüsü, olaylara bakış açısı erkeklerinkinden fazladır diye bir sonuç çıkardılar. Yani bu da şu demektir. Her ülkenin, Türkiye'nin de kadınların öngörüsüne ihtiyacı vardır. O yüzden kadınlarımızı Temsiliyet anlamında da gerekli yerlere getirmemiz gerekiyor. Tekrar sözümü bitirmeden önce hepinizin Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum. Sizlerle bir arada olmaktan mutlu oldum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.